Herkese merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Vampire Survivors videosuyla karşınızdayım. Evet, <laughs> Midalı. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün Vampire Survivors oynayacağız. Evet, 4 tane karakterimiz var. Uzun zamandır, yaklaşık ne kadar, bir yıldır video gelmiyordu. Video çekmeye yine ufaktan ufaktan başlıyorum. Evet, bu arada yani eski tarz videolara dönmek için benim eve gitmem lazım. Eve gitmem de 15 Ocağı bulacak. Yani 4 kişilik oyunlar ya da Super Medoid Stickman falan minimum 16-17 Ocak, hatta belki daha geç olur. 20 Ocak falan gelir. Şu sıralar böyle videolarla devam edeceğiz. Evet, Imelda ile başlayacağım. Ben bir iki el attım yani video dışı. Başlayalım. Stage 1, bugün Stage 1 oynayacağız. Beğenirseniz Stage 2, Stage 3, Stage 4 diye devam ederiz. Evet, başlıyorum. Videonun sesi nasıl? Şu an oyunun sesi nasıl acaba? Bir dakika, bana çok geldi. Bana çok geldi. Şu müzik iyi midir ya? Ya da müziği kapatalım, biz mi koyalım? Ulan video çekmeyi unuttum ben. Neyse şöyle kalsın ya. Amaç yaşamak. Hangisini alayım? Büyü asası devam. Amaç yaşamak, kendimizi geliştirmek. Ne kadar yaşayabilirsek o kadar iyi. Şu an yarasalar geliyor. Bunlar bir tık kolay. Şu mavi şeyleri toplayalım. Büyü asasından devam. Ben birkaç şeye odaklanacağım. Onları geliştirmeye çalışacağım bu el. Uzun sürerse tek el yaparız. Kısa sürerse yani 10 dakikada falan biterse ikinci ele de gireriz belki. Bilemiyorum. Ama bir tık video çekmeyi unuttum ya. Valla. Şimdi şöyle gidelim. Şu alevli şeylerden böyle yemek falan çıkıyor, değişik şeyler. Zombiler gelmeye başladı. Aa, şu boss. Şu mavi yarasa boss. Şunu bir alalım. Allah, bize vurdular arada. Öl artık. Öl artık. Hadi. Ben yıldırım yüzüğü alacağım da. Şunu Şu mıknatısı alalım. Hadi bakalım. Birli mi, üçlü mü, beşli mi? Evet, birli çıktı. Bundan üçlü veya beşli de çıkabiliyor. Evet, mıknatıs verdi. 171 de para verdi. Menüden kendimizi geliştiririz. Ama bayağı can verdik. Heh, tamam, canı aldık. Güzel oldu. Şimdi şu mavi şeyleri toplamaya devam edelim. Bu arada merak ettiğiniz bir şeyler, sorular olursa yorumlara yazabilirsiniz. No problema, cevaplarım hepsini. Hop, şunu da alalım. Şu turuncu şeyleri yani kırmaya özen gösteriyorum. İçinden tuhaf yetenekler gelebiliyor ara sıra. Evet, yarasa ordusu geliyor. Can. İyi, çok kaybetmedik. Aha, sarımsak. Tamam, bu sarımsak harika bir şey. Bu sarımsak harika bir şey. Sadece bekliyorum. Bu sarımsak kadar güzel bir şey yok ya. İyi iyi iyi. Hop, hemen sarımsakı geliştireceğim. Bir sonraki boss gelene kadar bütün yarasaları böyle bekleyerek yiyebilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Ama bir tek canımızı yenileyelim. Can yenilemek lazım. Şimdi bakalım, şundan yemek çıkmadı. Bize yemek lazım. Aa, boss geldi. Heh, tamam. Hadi hadi. Hadi ya. Oo, daha kaç defa vuracağız? Yıldırımı geliştireceğim. Hop, alalım. Üçlü. Tekli geldi. Büyü asası verdi. 100 para verdi. Güzel güzel. Büyü asası güzel. Sarımsak. Sarımsak önemli. Oyun adı Vampire Survivor. Sarımsak. Vampirlerden kurtulmak için bir numaralı etken. Şu Kral İncil'i mi alsam? Kral İncil'i alacağım. Kendimizi savunalım. Savunma şu an bir numara etken. Bir de Defne gelirse de Defne iyi savunma veriyor. Oo, bir tık atak alalım.
Bekliyorum, bekliyorum. Şu an bandanalı iskeletler geliyor. Elinde mızrağı falan var. Ha, bu hayaletler giriyor içeri. Hayaletler yok, giremiyor artık. Tamam, burada bekleyeceğim. Hayaletler de geçsin. Boss gelecek büyük ihtimalle sonrasında. Dakika 5'te boss gelir. Aha, kırbaçlı iskelet geliyor lan, o ne öyle? Ee, Hmm. Valla bilemedim hangisini alsak ki? <clears throat> Hasarı mı arttırsak? Hasarı arttıralım. Şu şeyleri toplayalım biraz. Aa, Defne geldi. Alayım mı? Alayım mı? Alayım mı? Alayım mı? Alayım. Evet, boss. Boss gelecek mi? 5'te mi gelecek? Evet, boss geldi. Boss soldan geliyor. Şunu hemen indirelim aşağı. Yine aşağı. Ha, bir tık daraldık. Bir tık daraldık. Bir tık daraldık. Bu ne? Allah Allah. Heh. Yine tekli geldi ya. İnanılmaz. Şanssızız bugün. Bugün şanssızız. Yıldırım yüzüğü geldi. Güzel. Yıldırım yüzüğü. Bunların bir de evrimleşmiş hali var. Ama şu an çıkartabileceğimizi sanmıyorum. Şimdi şunları alalım. Oo, bayağı. Yanlışlıkla çok can verdim. Sizden bir uzaklaşayım ben. Bana yemek lazım. Bana yemek lazım. Bana yemek lazım. Çekil, çekil. Peş. Çıkmadı. Çıkmadı. Yıldırım bayağı iş yapıyor. Çok iyi. Yok, bunu da geç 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 geç. Yemek bundan da çıkmadı. İnanılmaz.
Pa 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 ta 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 ta. Oha, cana bak. Evet. Tamam, şurada sabi hemen aleve kıralım be. Aha boss. Yıldırım güzel. Sarımsak harika bir şey ya. Sarımsak harika bir şey ya. Bak bak. Anam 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 olmaz olmaz olmaz. Öldüm. Aa, çok anlak öldüm ya. Ya inanılmaz anlak öldüm ya. Yapma ya. Evet hemen kendimizi bir güçlendirelim. Bu neymiş? O 5000 diyor, bunu alamam. Yüzde başına %5 diyor. Geç bunu. İyileşme belki alabilirim ya. İyileşme alayım mı bir? Bir alayım. Bir alabildim. Başka bir şey alabiliyor mu? Alamıyorum gibi sanki. Aa, şunu al, kuvvet alayım. Bir de hadi bir tane de kuvvet alalım. Ha, Porta 650 diyor ya. 650 diyor. Biz bu sefer Gennaro. Gennaro. Nasıl isim la bu? Gennaro. Antonio ile mi başlasın? Ne avantajınız var? Antonio'nun hiçbir avantajı var. Hiçbir avantajı var ne? Hiçbir avantajı yok. Ha, artı bir fırlatmayla başlıyor. Tamam, Gennaro ile başlayalım. Stage 1'den devam ediyoruz. Ha, ne tarafa doğru gidersem o tarafa doğru atıyor. Bu bıçak olmaz. Bu bıçak olmaz. Ben bir tık buraları belki hızlandırabilirim. Çünkü iyi ilerlemek istiyorum. Ne ya, bununla gelişemem. Kral İncil'i alacağım. Papa. Papa. Aa, direkt 2'den başladı. Çok iyi. Harika. Ya tutturamıyorum. Kötü olan o yani.
Şöyle aşağıya aşağı. Çapraza gitmiyor. Çapraz. Yıldırım yüzü. Az önce en çok hasarı o vermişti. 11.300 mü neydi? Aha. Bak bu bıçak seni mahveder. Mahvetmiyor. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Olmadı. Bir daha. Ana! O bir tane daha alabiliyoruz mu? Ne diyorsun ya? Alayım bakayım. Oo, 3 tane atıyorum. Çok iyi oldu. Bu bayağı iyi oldu. Bir tık bıçaklar tutturabilsem daha iyi olacak şu an. Çok iyi, çok iyi. Harika. Bıçağı arttıracağım. 4 tane atalım. Hiç tutturamıyorum ama bosslara karşı bayağı etkili olur bu. Ha, can hemen vermeye başladık ya. Ama şurada bayağı bir... Allah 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 gelme ya. En son yarasa sürüsü gelip bizi almıştı değil mi? Galiba öyle olmuştu. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Sarımsak lazım yine ya. Bu sarımsakı fullememiz lazım arkadaşlar. Sarımsak fullersek bayağı rahatlar kafamız. O Allah Allah, kendimi içeri attım. Oo. Bir seviye daha. Kaç? 5 tane mi atıyorum? Harika. Şu sandık çıkmadı geçenkinden. İlginç bir şekilde. Hadi la. O Allah Allah, unuttum. Bir şey diyeceğim. Kaç canın var senin? Yemek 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 yemek. Hadi lan.
Ya yine sandık çıkmadı. Ne iş ya? Oha oha. Bir dakika bir dakika. Bu bayağı iyi oldu. Oha, Santa suyu. Santa suyu çok iyi oldu. Yemek lazım. Yemek lazım. Ya az önce bol bol yemek çıktı ya. İki tane çıktı en azından yani. Yemek lazım. Yemek. Ça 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 ça. Yapma. Yemek yok. Yemek yok. Yemek yok. Hadi lan. Hadi lan. Ya bak yine yanlışlıkla değilim. Bir of, tamam bu ya. Kaç tane atıyorum? Sonsuz atıyorum. Aha, boss geldi. Şu boss'tan artık sandık çıksın. Dur dur dur, gelme gelme ya. Oo, hayır hayır ya. Yine tekli geldi. Kübel İncil'i geldi, güzel oldu. Ama acil can lazım. Şuradan ben çıkayım. Bize acil lazım. Bir canımız kaldı neredeyse. Yok, can yok. Ya alevli şey bile görmüyorum yani şu an. Artık yani. Şurada yok mu ya? Vallahi yok ya. Can lazım acaba.
Oha oha, alev yok. Ama bir tane var orada. Hadi ondan can çıkar mı? Çıkmaz. Çıkmaz. Oyun bize düşman. Hadi be. İnanılmaz. Harita bitti harita. Bak yine ordu gelmeye başladı. Normalde o yarasa ordusunu alt etmek zor değil de. Allah. Aha zaman dondurucu. Dur. Çok kaşınıyorum şu an. Allah'ım can lazım. Allah'ım can lazım. Yok gelmiyor. Kaba çıkıyor sadece. Şans lazım. Aha yemek. Vallahi yemek. Oo, vampir geliyor. Vampir geliyor. Allah Allah Allah. Bir tane daha can lazım. Şu vampiri yiyelim. Vampiri ye. Yedik. Bir tane can lazım arkadaşlar. Çünkü bir sonraki boss gelirse biz naneyi yeriz. Hay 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 hay. Aha can buldum. Tamam şu an. Tamam. Çok sıkıntımız yok. Ne sarımsak geldi. Şimdi sarımsakı basacağız. Full sarımsak basacağız. Oha her yerde vampir geliyor ya. Aa boss gelmiş. O metal yarasa. Hı? Aa yemek. Yemek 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 yemek.
Bunda ne var? Hiçbir şey yok. Oo, yarasalar çok çoğaldı. Bizim işimize gelmez. Aha, boss şurada. Şu boss'u yiyelim. Boss'u yiyemiyorum çünkü yarasalar canlar çok yani. Ama boss geldi. Oha oha, boyuta bak. Ya. Kaç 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 kaç. İndir şunu, indir şunu. Bir tane daha fazla atmayalım. Tamam, atmayalım. Gidiyorum. Yok. Boyuta bak, boyuta bak. Devasa şeker ya. Yapma. Ben bir geri çıkayım. Ben bir geri çıkayım. Boss yukarıdan bir yerden gelecek zaten. Onu öne almamız lazım. O. Hayır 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 hayır. Maksimum sağlığı %20 arttırır diyor. Ya siz bu kadar canlı değildiniz ya. Ne oldu ya? Aha şans. Vallahi şans lazım. Buradan 3 ya da 5. 3 ya da 5. 3 ya da 5 yetenek. Yine tek yetenek. Ah. Yok, şans yok. Şans yok. Şans yok. Öleceğim, bir canım kaldı yine.
Sarımsak lazım. Can lazım. 3 ya da 5. Bu ne ya? Hep tek hep tek ya. Bu ne hep tek ya? Bence de bunu alalım. Allah kahretsin. Unuttum. Biz bu oyunu beceremedik. Biz bu oyunu beceremedik. İyi para kazandık mı? Ne kadar para kazandık? 20.600 hasar vermişim. Yuh. 2, 2, 1, 1. Para ne kadar kazandık? Neredeyiz ya? Ha, 450. Yani. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. İyiydi ama birinci bölümü daha tamamen bitiremedik. Bir sonraki bölümde isterseniz devam ederim. Daha fazla Vampire Survivor gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir tık ben de yorgunum, uykum var nedense bilmiyorum. O yüzden çok ses falan çıkartamadım da böyle. Olsun. Video çekmeyi de bir tık unutmuşuz ama zamanla yerine gelir. Hepinize hoşça kalın, iyi günler dilerim.